Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, casusluk suçlamasıyla İstanbul Adliyesi'nde ifade veren Ekrem İmamoğlu'na destek için Çağlayan'a geldi. Adliye önünde bulunan otobüsün üzerine çıkarak destek vermeye gelen kalabalığa seslenen Özel, "Bizim burada olmamız Ekrem Başkan'a atılan yeni bir iftira yüzünden. Bu iftiraya şundan gerek duyuyorlar. Hırsız dediler, olmadı. Yolsuz dediler, olmadı. Teröre destek dediler, olmadı. Şimdi son çare casus demeye kalktılar. Yazıklar olsun" dedi ve devam etti.
Ekrem Başkan'ı kendi davasına kendini savunmaya götürmeyenler bir pazar günü saat 11'de onu Çağlayan Adliyesi'ne getirip ona sorular soracaklarmış. Bugün Ekrem Başkan'a yeni sorular sormak soru değil, savcılığın, başsavcılığın kendi itirafıdır. Diplomaya saldırdım, geri tepti. Yolsuzluk dedim, geri tepti. Terör dedim, geri tepti. Çaresizim, çaresizim, çaresizim diyor başsavcı. Şimdi daha hakkında iddianame bile yazılmayan, yazılamayan Ekrem Başkanı ve arkadaşlarımızı yakında mahkeme karşısına çıkarmak zorundalar. Sayın Bahçeli söylüyor, iddianame lazım. Aklı başında AK Parti'nin geçmiş yöneticileri söylüyor, iddianame lazım. Ama iddianameye somut kanıt lazım. Geçtiğimiz günlerde 500 sayfa bir iddianame saatler içinde çöp oldu. Önümüzdeki günlerde biz o iddianameyi bekliyoruz ki bugüne kadar atılan bütün iftiraların nasıl çöktüğünü, nasıl büyük yalanların kanıtlanamadığını gösterelim. O iddianamenin bu hale geldiğini gördükleri için panik halindeler. Bakın şu 7. kattaki odalarda yapılan toplantılarda konuşulan şu. Diyorlar ki bunun hepsi bir iddianame olmaz. Birbirine bağlayamayız. Ayrı ayrı davalar açalım. Hepsini birleştirelim dersek hepsi birden asla ve asla ilişkilendirilemez. Ama başsavcı diyor ki olur mu? Adama ahtapot dedirttik. Kolları var dedirttik. Başları Ekrem dedirttik. Yazacaksınız iddianameyi. O iddianame bu zorlamalarla, dünya kadar iftirayla yazılıp da verildiğinde mahkeme bakacak ve kuvvetli ihtimal yargılamaları tutuksuz yapacak.